Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu an yayınımızda Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay yayınımızda. Sayın Atalay, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Evet, öncelikle bir Mayıs İşçi Bayramı'nı tüm Türk İş camiasının İşçi Bayramı'nı da kutluyoruz Ulusal Kanal ailesi olarak.
Ben de şahsınızda tüm Ulusal Kanal ailesine, gazetesine, yöneticilerine, tüm çalışanlarına çalışma hayatına verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ben de kutluyorum bir Mayıs'ınızı.
Evet, e, efendim hemen şununla başlamak istiyorum. Bu yıl e, salgın nedeniyle bir Mayıs alanlarda, meydanlarda değil. E, fakat çeşitli etkinlikler, programlar yaptığınızı biliyoruz. Türk İş bu yıl bir Mayıs'ı nasıl kutluyor? Biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi bundan tam yüz otuz dört yıl evvel bir Mayıs ilk defa işte Amerika'da çalışma şartlarını anlatmak için, sıkıntıları, problemleri anlatmak için başlayan bir protesto, arkadan o dönem insanların ta idamlarına kadar giden bir süreç. Aradan yüz otuz dört yıl geçti. İşte biz bizim ülkemizde de uzun yıllardır işte bir Mayıs'ı bin dokuz yüz otuz beşten beri kesintili zaman zaman olsa da kutluyoruz. İşte en son bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul Taksim otuz dört tane insanın katledildiği, yüz otuz altı insanımızın yaralandığı kötü bir süreç. İşte aradan kırk üç sene zaman geçti. Hala bunların failleri ortada yok. Bunların failleri ortada yok. Şimdi bu süreçte işte zaman zaman sendikalar, kitle örgütleri, emek örgütleri işte bir Mayıs'ları her sene bir alanda kutlamaya gayret ediyorlar. İşte biz de Türk İş olarak bir Mayıs'ı her sene işte Soma oldu. Soma iş cinayeti oldu. Zonguldak'ta kutladık. Çukur eylemleri oldu. Çanakkale'de kutladık. on beş Temmuz oldu. Ankara Tandoğan'da kutladık. Zeytin Dalı Hareketi oldu. Hatay'da sınırda kutladık. İşte bu senede yani imkan olsaydı işte biz on üç Mart'ta Türk İş Başkanlar Kurulu yaptık. seksen bir ilde beş bölgede kutlanacağını o kararı aldık. Ana merkez de iki yerdi. İşte bir İstanbul, bir Trakya'ydı. Çünkü Trakya'da Türk İş hiç bir Mayıs kutlamamış. İki yeri düşünmüştük. Hatta müsaadeyi almıştık. Ama maalesef son iki buçuk aydır başımıza gelen bir musibet, bir salgın hastalık, yani bilim kurgu filmi yapsanız böyle olmaz. İşte bu salgın hastalıktan dolayı da maalesef ilk defa bu bir Mayıs'ı bu mes- sosyal mesafeye uyarak bütün illerde, işte biz bugün de İstanbul'da Taksim'de Türk İş yönetimiyle beraber İstanbul'daki sendikaların genel başkanlarıyla beraber işte anıta çelenk koyduk. Orada bir açıklama yaptık. Oradan da İstanbul'daki televizyonlara konuşma yaptık. Bugün de şu anda yolun kenarındayız. Sapancı mıntıkasında işte size telefona bağlanalım, telefonla yayınınıza bağlanalım diye buradayız. İşte bugün ben bu bir Mayıs'ı sağlık çalışanlarına, özellikle tüm çalışanlara, işsiz kalanlara, sıkıntı çeken tüm işçilere armağan ediyoruz. Özellikle sağlık çalışanları ve güvenlik güçleri bu salgından en çok rahatsız olan, olağanüstü caba sarf eden, gayret sarf eden insanlar, hemşiresinden, doktorundan, ebesinden, şoförüne kadar sağlık çalışanları. En çok da baktığınız zaman burada bu virüse tutulan hastalık grubunda en çok onlar var. İkinci sırada da zannediyorum bine yakında polisimiz var. Ben onlara da geçmiş olsun diyorum. Bu virüsten ölenlere hepsine başsağlığı diliyorum, ailelerine. Hasta olanlara da Cenab-ı Allah'tan acil şifa diliyorum. Bu sağlık çalışanlarını açlıkta açtığım için özellikle yani hükümetin çıkardığı işte bu, bu sağlık çalışanlarla ilgili bir ödemeyle ilgili bir çalışma var. Burada bizim işçi arkadaşlarımızı bunun dışında tutuluyor. Bu doğru değil. Doktor, hemşerisi, sağlık çalışanları, bunlar bir milyonluk bir sağlık ordusu. Hepsine beraber bakmak lazım. Yani bu düzenlemeyi onları da bu meselenin içine almak lazım.
Evet, Sayın Atalay, hemen şunu sormak istiyorum. bir Mayıs e, bildirisi açıkladınız ve bu bildiride bazı talepleriniz vardı. Öne çıkan başlıklar vardı. Asgari ücret, kıdem tazminatı konusu, e, esnek çalışma vardı. Bir de e, taşerondan kadroya geçirilen fakat toplu iş sözleşmesi imzalayamayan emekçiler var ve geçirilemeyen, kadroya geçirilemeyen işçilerimiz de var. Bu taleplere ilişkin de sizden kısa bir değerlendirmenizi almak istiyorum.
altı yüz doksan altıdan kadroya geçen arkadaşlarımıza, ki o lafı, taşeron lafını kullanmıyorum hiç. Çünkü bunlar kadroya geçen arkadaşlarımız. Türkiye'de taşeron kime dendiği ortada. Ben de kimsenin de taşeron lafını kullanmasını istemiyorum özellikle. Bunlar altıncı ayda ve onuncu ayda bunlara sözleşme yapılacak. Yani kanunun metni buydu. Yani onun için ben bir an evvel bu virüsten ilgili sıkıntı bittikten sonra bu altı yüz doksan altı ile ilgili arkadaşlarımıza yeni sözleşme yapılması gerekiyor. Hemen bu yapılmasını talep ediyoruz. Bir de seksen beş bine yakın asıl işi yapıp da kitlerde kadroya geçmeyen arkadaşlarımız var. Bununla ilgili o dönemde şimdi de ülkeyi yönetenlerin hepsini vermiş olduğu sözler var. Bu sözleri bir an evvel yerine getirsinler. Vergiyle ilgili Ocak ayında aldığımızı Aralık ayında almak istiyoruz. Sıkıntımız devam ediyor.
Geçici işlerimiz var. yirmi yıldır bu şekerde de var, demir yollarında da var, karayollarında var, kadroya geçmeyen. İşte bunlar bir an evvel kadro çalışması yapılsın. Bu virüs dolayısıyla özellikle bankalarda, vergi dairelerinde bu Çalışma Bakanlığı'nın, Aile ve Çalışma Bakanlığı'nın sosyal hizmetlerde arkadaşlarımız olağanüstü çalışıyor. Marketlerde, enerji sektöründe. Ben bunlara da teşekkür ediyorum. Yani burada bunlar hem bu virüsle mücadele ederken hem halkımıza hizmet vermeye devam ediyorlar. İşte Etibor çalışıyor, yani ya, enerji çalışıyor. Belediyedeki çöpçüsünden hizmet eden şoförüne kadar herkes görev yapıyor. Yani bunlar da görünmeyen kahramanlar. Özellikle marketlerde kardeşlerimiz sabah sekiz, akşam sekiz olağanüstü çalışma yapıyor. Yani bunlar da göz ardı ediliyor kamuoyunda. Ki bunlar da yani düşük ücretle kuralsız çalışıyorlar, insanlara hizmet ediyorlar. Kargo şirketleri hizmet ediyor, P T T hizmet ediyor. Yani yani onun için bunları görmezlikten gelmemek gerekiyor. Bunları da en azından yaptıkları işin önemini anlatmak gerekiyor.
Evet. Sayın Atalay, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizin son bir bir Mayıs'a ilişkin e, bir sözünüz varsa alalım.
Şimdi biz bu ülkede beraber yaşıyoruz. Aynı geminin içerisindeyiz. Her yerde ifade ediyorum. Batan geminin lüks kamarası olmaz. Bu koronavirüs yani zengini de yakalıyor, sağcıyı da yakalıyor, solcuyu da yakalıyor, ilericiyi de yakalıyor. Herkes bizim ülkemiz, bu bizim vatanımız burası, burası bizim ülkemiz. Evvela birinci öncelik herkes ülkesine sahip çıkacak. İşte görüyorsunuz hala dün Birleşik Arap Emirlikleri bizim ülkemizle ilgili yaptıkları ortada. Dünyadaki ülkelerin ülkemizle ilgili yaptıkları ortada. Zor coğrafyada yaşadığımızı temin ifade ettim. Onun için herkes önüne baksın, başını iki elin arasına koysun, şapkasını önüne koysun. Seçim zamanı herkes istediği yere oy versin. Bu meseleler rahatladığı zaman istediği tenkidi, söylemi yapsın. Şiddete bulaşmadan, hakaret etmeden, ama en önemlisi hepimiz bu ülke bizim ülkemiz. Benim birinci görevim ülkeme sahip çıkmak, arkasından da temsil ettiğim insanların hak menfaatlerini korumak. Şu anda sendikalı olanlarla ilgili fazla sorun yaşamıyoruz. Sendikalar ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Ama sendikasız on üç milyon insan var. Sanayide var, A V M'de var, berberde var, kasapta var, yolda var, işsizler var.
Bunlar da bizim insanımız. Bunların da tenceresi kaynaması için ülkeyi yönetenler, kitle örgütleri elinden gelen gayreti yapmak mecburiyetinde. Bunlar da bizim bir parçamız. Onun için ama ancak, ancak söylemenin zamanı bugün değil. Bugün bu süreci atlatalım. Hemen nerede noksanlık yapıldı yüksek sesle söylemeye devam edelim. Nerede hata yapıldı yüksek sesle söylemeye devam edelim. Ama bu ülkeye sahip çıkmak hepimizin boynu borcu. İşte bak, sınır kapıları kapandı. Yunanistan mültecileri almıyordu. Tarım ilacı sıkıyordu, sıcak su sıkıyordu, mermi sıkıyordu. Şimdi Cenab-ı Allah herkesi bir eve kapattı. Kimse dışarı çıkamıyor. İşte ne Amerika'nın silahının faydası var, ne İngiltere'nin parasının faydası var. Onun için birbirimize faydamız olsun, beraber olalım, bir olalım. Ülkemize de sahip çıkalım. Dünyadaki tüm mazlumlara sahip çıkalım.
Evet. Sayın Atalay'a yayınımıza katıldığı için tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz.